Merhaba arkadaşlar, Hobisel Tasarımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok trend olan bir gözlük kılıfı çalışması yapacağız. Ben birçok modelini yaptım. Yapılışı aynı, süslemelerini farklı yaptım. Ve videoda çalışacağımız model bu olacak. Aslında bir tane bu şekilde istediğiniz ipten yapıyorsunuz. Ben bunu filoş ipten yaptım. Tek kat olarak çalıştım filoş ipten olanı. Bir diğerini ribbon ipten çalıştım. Simli ribbon. Ve bu şekilde de süsleme yaptım. Bunu da tek kat çalıştım. Bir de böyle polyester makrome ipim vardı. Bu da kalın bir polyesterdi. Bunu da tek kattan çalıştım. Bu da süslemeye devam edeceğim. Yine zincirlerine boncuklar takacağım. Ve bu yeşil olan da ribbon ipten bu şekilde de süsleme yaptım. Videonun içinde bunu gösterdim diye hatırlıyorum. Göstermediysem de şu kısma misinamızı takıyoruz ve boncuğumuzu dizdikten sonra ortadan bağlayıp aralardan geçirip buraya da böyle halkalarla bir süsleme yaptım. Bir kolyem vardı ve kolyeyi bu şekilde kestikten sonra gözlük kılıfıma taktım. Çok da şık oldu. Çok güzel oldu. İsterseniz çanta süsü olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz gözlük kılıfı olarak da kullanabilirsiniz. Bu ipimi polyester makromeden çift kattan ördüm. İpiniz ince ise çift kat, kalınsa tek kattan öreceksiniz. Bu da pamuklu bir makrome. İnce. Bunu da çift kattan ördüm. Ve bu şekilde elimdeki boncuklarla süsleme yaptım. Burayı da isterseniz boyuna takmalı. Bu şekilde. Aynı şekilde Hazırsak videomuza geçelim. Bugün yapacağımız gözlük kılıfı için bize gerekli olan malzemeler: bir tane filoş ip, çok fazla gitmeyecek. Bu şekilde. Bir de çıtçıtını dikmek için aynı kendi renginden bir dikiş ipi ve iğne. Misina ile de dikebilirsiniz. Bir tane anahtarlık aparatı. Hem çantayı süsü için kullanabilirsiniz, hem gözlük kılıfı için. İki taraflı takılıyor. Anahtarlık da takabilirsiniz. Ve ben bunda hazır bir aparat kullanacağım. Bu benim hal hal vardı elimde. Atmaya kıyamadım gerçekten. Çok güzel dizilmiş. Hepsi emek. Tek tek ve çok hoşuma gitti. Ben de bunu hazır olarak takacağım. Şu şekilde. İsterseniz hemen takalım. Bunu hazır kullanacağım. Modeli göstereceğim. Diğerlerini de hepsini yaptıklarım var aralarında gördüğünüz gibi. Şimdi ayrı ayrı yapacağım boncuklar var. Onları göstereceğim. Bu tarafta kalmış takma yeri. Evet, bunu alıyorum. Elinizde böyle kalan takıları değerlendirebilirsiniz. Halkanın içinden geçirdim. Ve burada aparatımın içinden geçiriyorum. Hepsi bu kadar. Burayı da gözlük kılıfına geçireceğiz. Ve böyle hem çanta süsü olarak kullanabilirsiniz. Artık kullanmadığınız takılarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bunu şipşak hazırladık. Bunu da şipşak hazırlayacağız. Ve çok kolay. Gösterdiğim gibi bu modelle başladım ve bir sürü çeşit ürettim. Elimde boncuğum da çok olduğu için hepsini değerlendirmek istedim. Tığım 3 milim. Sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkayı şu şekilde tutuyorum. Üzerinden attım. En kolay yöntemi bu arkadaşlar. Ve karşıdan aldım. İçinden geçirerek sıkıladım. İpimi geri alıyorum ve ikisini birlikte öreceğiz. Hem de çekerek. Bu şekilde tuttum. 2 tane zincir attım. Başını doladım ve 12 tane trabzan yapıyoruz. Zincirimizi de sayacağız. Buraya 3 tane zincir atalım. 3 zincir attım. Başını doladım ve zincirimizle trabzan sayıyoruz. 2 3, 4, 5, 12 tane trabzan dolduralım. 11 ve 12. 12 tane trabzanımı doldurdum ve ipimi çekiyorum. Burayı sıkılıyorum. Ve ipimi de içine alarak 1, 2, 3. zincirimin şu kısma batıyorum. 2'ye de batabiliriz. Bu biraz kalın olduğu için normalde 4 zincirde çekebilirsiniz. Getiriyorum ve kaydırarak birleştirdim. İpimi de alttan yürütüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve hemen zincirimin dibine bir tane batıyorum. Gelen trabzanlarımın her birine çift batacağım. Yani bu sıramızda da her birine çift batıyoruz. Çok kolay, çabucak yapacaksınız. Ben bir tane ile kanağımı alamadım. Her birinden çeşit çeşit yapmak istedim. Elimde olan boncuklar da var. O boncuklarda da birer tane yapılış şekillerini atacağım. Bazı yapmadıklarım var. O yapmadıklarımı tek tek her gün bir tane yapıp birlikte. Model bu. Bütün modelin hepsi bu. Bunu siz istediğiniz şekilde elciğini süsleyebilirsiniz. Yani ikinci sıramızda da her birine çift batıyoruz. Çiftlerimi doldurarak geldim ve burada boşluk var. Bu boşluğu tekrardan bir tane içine yapıyorum. İpim kalın olduğu için burada bir boşluk oluştu. Hatta iki tane bile yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Önemli olan yuvarlaklığı yakalamak. Evet, hani boşluk oluşmadan buradaki yuvarlaklığı yakaladım. 1, 2, üçüncünün içinden giriyorum ve kaydırıyorum. İkinci sıramızda tamamlamış olduk. Tekrar 4 zincir çekiyorum.
Bu sıramızda da bir tek bir çift yapacağız. Bir tek bir çift. Hemen yanına çift yapıyorum. Zincirimizle trabzan saydığımız için hiç fark etmiyor. Önemli olan bu yuvarlaklığı yakalamak. Bir tek bir çift. İlk sıramızda 12 tane trabzan ile başladık. İkinci sıramızda her birine çift battık. Arada boşluk oluşursa da oraya bir tane iki tane fark etmez yapabilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan o yuvarlaklığı yakalamak, büzmesin. Üçüncü sıramızda da bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift. Tekleri ben genelde çiftin ilkine tek yapıyorum. İkincisine çift yapıyorum. Böyle daha düzgün duruyor. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Yine burada bir boşluk var. Buraya da aynı şekilde bir tane daha trabzan yapıyorum ve gelip 1, 2, 3. trabzandan, pardon, 3. zincirden batıp birleştiriyorum. 3. sıramızda tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve dibine hemen bir tane batıyorum. 1, burada evet 1, 2 tane tekli yapıyorum. Şu şekilde yapalım. Oraya bir yapalım ki çiftlerimiz şuraya denk gelsin. Yani iki tane tek, ilk tekimiz burada, ikinci tekimiz ve bir çift. Yani dördüncü sıramızda iki tek bir çift. Şu şekilde iki tane tek, bir tane çift. Çiftin diğer tarafına yapıyorum ki yuvarlaklığı daha düzgün olsun. 2 tek, bir çift. 2 tek, Bir çift. Dördüncü sıramızda da iki tek bir çift yapıyoruz. Dördüncü sıramı tamamladım. Yine geliyorum. Buradaki boşluğa da bir tane trabzan yapıyorum. Ve 1, 2, üçüncüye batıyorum. Hatta daha sıkı yere batalım. Burası sıkı olsun. Üçüncüye battım. Ve kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çektim. 4 sıra yaptık. 12 tane trabzan, çift trabzan, bir tek bir çift, iki tek bir çift trabzan olarak 4 sıramızı tamamladık. Ve şimdi üzerine ters sık iğne yapacağız. Bir zincir çektim. Ters sık iğneyi de şu şekilde yapıyoruz. Getiriyorum hemen dibine ters olarak. Yani bu tarafa örüyorduk. Şimdi bu tarafa yapacağız. Aldım ve çıkarttım. Hemen yanındakine batıyorum, alıyorum ve çıkarttım. Battım, çıkardım. Buna ters sık iğne diyoruz. Ve kenar süslemelerinde de çok şık, çok güzel duruyor. Benim bazı yaptığım gözlük kılıflarım ipleri kalın. Kalın olanları tek kattan yaptım. İnce makrome gibi, yani makrome ip veya pamuklu ip. İki kattan yapmanız gerekiyor. Yoksa bu formu yakalayamazsınız. Daha küçük olur. Büyütmek zorunda kalırsınız. Yani en son iki tek bir çift yapıyoruz. Onu da biraz daha büyük yapmak gerekir. 3 tek bir çift, 4 tek bir çift olarak devam edersiniz. Ama gözlük kılıfı, yani bu şekilde gözlükle taşıyacağı için çift kat yapmanızı isterim. Bu ipim benim filoş ip kalın. Tok bir ip, güzel duruyor. Ama videomun başında da gösterdiğim bazı makrome ipten yaptıklarım, pamuklu ipten yaptıklarım var. Onları çift kattan yaptım. Onu belirtmiş olayım. Tabii ki hepsinin ölçüsü farklı farklı oluyor. Bunu bitince ben ölçüsünü vereceğim. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. Ters sık iğnelerimizi. Bir kere daha gösteriyorum. Bu şekilde tutuyorum ve gelip battım, aldım ve çıkardım.
Etrafını tamamlayıp geliyorum. Parçamı bitirdim ve burada ben ipimi koparacağım. Ama siz isterseniz bu şekilde aparat kullanmayacaksanız sade elde tutmak için veya boynunuza takmak isterseniz bu şekilde katlayacağız zaten. Buradan ipinizi zincir çekerek uzatabilirsiniz. Elde tutma boyu yaparsınız. 15-20 santim kadar veya boyuna asmalık 40 santim kadar, 45 santim kadar da boyuna asmalık. Sadece zincir çekeceksiniz ve getirip burada birleştirip bitireceksiniz. Buraya da isterseniz düğme yapıp ipiyle, yani hiç masraf yapmak istemiyorsanız, elinizde de yoksa bir düğme dikersiniz. Kendi ipinden de düğme yapabilirsiniz. Kanalımda o düğme yapılışı var. Onu göstermeyeceğim. Buradan da zincir çekip bir ilik yapıp üzerine kapatabilirsiniz. En basitinden. Ben şimdi burada geldim ve bir zincir çekiyorum. Şu son yaptık. Evet, bir zincir çekelim ve ipimi koparıyorum. Aparatlar da şimdi her yerde var. Hobi malzemeleri satan tuhafiyelerden alabilirsiniz. Veya eskimiş bir çantanız vardır. Çantanızın halkalarını çıkarıp da yapabilirsiniz. Dediğim gibi alternatif çok. Benim elimde boncuğum çok olduğu için yani onları bitirmeye çalışıyorum. Hem de böyle güzel şeyler çıkarmak istiyorum. Yaptığım şeyi de severek yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Hoşuma gidiyor. Evet, ipimi içeriye saklayacağım. Ve çıçıtımızı dikeceğiz. Önüne de el emeği olan handmade yazan handmade bir aksesuar dikeceğim. Evet. Artık ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Ölçü olarak da vereyim. Tabii ki siz bunu kendi gözlüğünüzün boyuna göre de ayarlayabilirsiniz. 13 santim çapı. Yani her yerden 13 santim. Evet, iple işimiz kalmadı. Tığla işimiz kalmadı.
Boncuğunu da hazır kullanıyorum. Yani hazır derken bu elimde bir halhaldı. Baştan da söylediğim gibi bu şekilde artık kullanılmıyordu. Ben bunu yanına takmak istedim. İster bunu takacağım. Bundan sonraki videomda da bir tane boncuktan yapacağım elcik. Onu da bunun üzerinde yapacağız. Yani aynı böyle aparata yapacağım ama ikisini de istediğim zaman kullanabilirim. Evet, bu şekilde katlıyorum ve çıçıtımı dikeceğim. Çıçıtım da elimde çok gümüş rengi kalmamış. Füme bu. Bunu dikeceğim mecburen. Şu şekilde getiriyorum. Tam ortalayıp şu kısma dikeceğim. Bunu misina ile de dikebilirsiniz. Aynı rengini bulamazsanız sırıtır çünkü. Bu şekilde çıçıtını dikeceğim. Karşı tarafına da dikeceğim. Diktim. Karşılıklı. Ve bu şekilde. Şimdi üzerinin aparatını dikeceğim. Handmade yazan ve gözlüğümüzü içeriye koyup videomu bitireceğim. Birer kere tutturacağım. Alttan geçirerek etiketimi ve çıçıtımı diktim. Artık bitiriyoruz. Bu şekilde. Buraya anahtarlık da takabilirsiniz isterseniz veya başka bir süs de yapabilirsiniz. Ben şimdi getiriyorum. Hemen şuradan bir tık yukarıdan da takabilirim. Evet. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu ve gözlüğümü yerleştiriyorum. Veya diğer türlü yapabiliriz.
Şu şekilde. Gerçekten harika oldu. Çok güzel oldu.